Selam arkadaşlar. Nesibe Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz Aynur komşumdayız. Apartman günümüz Aynur komşumda bugün. Bugün pufuduk poğaça yapacağız ona. Bu da daha önce tatlılarını yapmış. Salatasını yapmış. Şimdi de poğaça yapacağız. Bana bir tane şey verir misin? Aa, sarısını ayıralım. Üzeri için. Bunu da üzerinde kullanalım. Bir tane mayamız var. Şuradan şekerimi de atayım. İki tatlı kaşığı.
Ay boğazım.
Komşumu da gıcık tuttu. Dur şuradan ben bıçak alayım. Bir tane maya. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da iki bardak süt. Üzerinde suyla ilave ettim. Şimdi ben artık bunları önce bir karıştırayım. Yavaş yavaş da sütünü ilave edeceğim. Oo.
Tutayım mı?
Tutamayacağım da Aynur. Sıcak. Versen bana. Bismillahirrahmanirrahim.
Verin biraz.
Aldığı kadar da un atacağım. Bir sıvı da, bir bardak da sıvı demişim. Sıvı yağım vardı arkadaşlar. Onu unuttum. Şimdi de onu ilave ettik. Bunu böyle iyicene karıştırdım. Tabii çok çabuk yoğurmam lazım. Mayalı olduğu için soğutmayalım. Aldığı kadar da un koyacağım artık. Bayağı kalabalığız. Onun için bu verdiğim ölçü dört tepsi çıkar diye düşünüyorum.
Ben yoğurayım. Kıvamını alınca tekrar görüşürüz arkadaşlar. Çocuklar yine kavga ettiler. Her zamanki gibi. Hamurum kıvamına geldi. Bakın şöyle. Ele yapışmayan bir hamur. Tabii ben de nefes nefese kaldım. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bunu mayalamaya koyacağız. Üstünü kapatalım. on beş yirmi dakikada kabarır. Bu da bunu olacak mı? Yok, bir poşet geçirelim Aynur. Buna hiç gerek yok.
Şuna poşet versem.
Bir poşet geçirelim. Bir şeye de saralım.
Üstten.
on beş yirmi dakika yeter. Hamurumuz kabardı. Şöyle küçük de bezeler tuttuk. Bugün de komşum eşlik ediyor bana. Bu şekilde poğaçalarımızı yapıyoruz. Poğaça kesme aparatıyla şeklimizi de veriyoruz. İç harcımızda lor peyniriyle maydanozu ince ince kıydık. Böyle bir iç harç hazırladık. İçine baharat koymadık. Çünkü gelecek komşularımızın şu şekilde şeyleri var. Çocukları olduğu için pul biber veya başka baharatlardan koymadık. Şöyle de kesiyorum. Bu şekilde. Şunları da yapayım. Bu arada da fırınımızı yüz seksen dereceye ayarladık. O ısınıyor. O ısınsın. Hamurumuz da bereketli çıktı. Kabardıkça leğen dolmuş. Şunu da yapalım. Çok da güzel olmuş hamur.
Bugün günümüz Aynur komşumda. Tabi akşam ikramlıklarını da çekerim. Ben indim aşağıya. Poğaçasını yapıyoruz. Şu tepsimi alayım. Bir tepsimi buraya hazırladım. Şöyle de yumurtanın sarısını ayırmıştık az önce. Bunlara şöyle sürelim. Bu fırına gitmeye hazır. Bir on dakikadır da dinleniyor. Bunları hemen fırına göndereceğiz. Bizim günümüz apartman günü. Öbür videolarımda da söylemiştim zaten. on beş günde bir. Cumartesi günleri. Bilerek cumartesi gününe aldık. Komşularımın çocukları var tabii, okula gidenler. Rahat rahat otursunlar diye. Çörek otu ya da susam var mı Aynur?
Yok. Ben getireyim mi? Var susam.
Var mı?
Getir.
Getirsene Yasemin, üstüne azıcık atalım. Kızarınca güzel oluyor. Vallahi komşularımız sizlerden iyi olmasın. Hepimiz. Hepsi çok iyiler. Birimizde bir şey olmadı mı hemen öbürü bende vardı diyor. Hepimiz öyleyiz de gece gündüz hepsinden Allah razı olsun. Birbirimize rahatlıkla girip çıkıyoruz. Allah herkese iyi insanlar çıkarsın karşısına. Hı. Bu kadar yeterli. Şimdi de üzerine susamlıyla şeyini atalım.
İster eline dök.
Şöyle çörek otunu atalım. Ay çörek otu diyorum. Susam atalım. Susam güzel oluyor. Hı. Bu kadar arkadaşlar. Bu şimdi fırına gidecek. Şöyle arkadaşım yakından göstersin. Şöyle de bir fotoğraf alalım. Hı. İlerleyen zamanlarda görüşürüz yine arkadaşlar.
Poğaçalarımız pişti arkadaşlar. Şöyle de yakından göstereyim. Çok da güzel oldular. Şunu şuraya koyacağım. Bunlar da kabardı. Ha, onu yaptık. Onu atalım.
Derecesini yükselttim.
Bunu da atalım. Pişmiş mi? Aha bak. Pişmiş. Çok da güzel olmuşlar. Ama bunun üstünü örtelim hemen Aynur. Sıcağıyla örtelim. Yumuşacık durur. Artık akşama görüşürüz arkadaşlar. Ben de bir çıkayım evime. Bir bakayım, bayağıdır buradayım. Kapat. Akşam oldu artık arkadaşlar. Biz yavaş yavaş toparlanıyoruz.
Sen ne yapıyorsun Aynur? Sen ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Hayır, hepsini doldurmayayım da.
Doldur doldur abi, hepsini koy.
He?
Hepsini koy.
Doldurayım mı?
Ha, hepsini koy. Kalmasın.
Şu koyduklarımızı ama biraz sonra götürsünler. Şimdi götürmesinler.
Götürmeyelim mi şimdi?
Ya ya daha gelen olmadı. Sen bilirsin. Pastayı da çıkar.
Kesecek mi?
Hı?
Hazır kesin.
Kesik mi?
Ha, kesin.
He.
Evet, diğer tabaklara koyalım.
Bunun içine bir tane de şey koyalım Aynur.
Ne?
Servis kaşığı.
Tamam.
Bunu da masaya koyalım. Hah. Nereye koyduk? Ha, buraya mı? Poğaçalarımız yumuşacık olmuş arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bakın. Gündüz yapmıştık. Şimdi de yavaş yavaş arkadaşlarımız geliyor. Komşum da çaylarını koymuş, demlemiş. Şimdi
Ağlayacak daha da.
pasta mı gelecek bir de buraya?
Aha, pastayı.
Pastayı da koyalım.
Ağlamayan insana pasta vermem.
Ağlayacak mı kendisi gibi?
Ağlayacak.
Oo, maşallah. Çok da güzel olmuş vallahi.
Turşu da koyayım.
Hmm, komşumun ellerine sağlık. Bir borcam dolusu. Tatlıyı da yapmış. Tabaklarımızı da oraya götürdük. Hı. O da turşu mu?
Hı hı.
iki üç tane masa büyük ya Aynur. Hah, öyle iki üç tane şeye aralıklarla koyalım. Turşu da güzel olmuş ama, değil mi?
Aha, çıtır çıtır.
Hmm.
Geçen yaptık ya o turşu.
He.
Elinle al Aynur.
Sokayım mı elime?
Sok sok. Kendi şeyin hem de.
Dur ben açayım.
Gel açsın Seliş.
Ya bismillah.
Hı.
Dikkat edin, o küçük, tamam mı? Küçük o annem, o da
İkiye bölelim istiyorsan onu. Şuna da koy, yeter o. Hı. He canım.
Benim ses de çık.
<laughs> Yok, senin sesin keserim.
Büşra abla yaptığı turşumuz.
Yo, Instagram'da veya başka bir yerde hepiniz oynaya güle çıkıyorsunuz. Benim videoya gelince benim sesim çıktı mı? Bunları hep yayınlayacağım. Tamam mı?
Yayınla da ben böyle pek çıkmıyorum yani <laughs> Instagram'da falan.
Instagram'da fotoğraf atmıyor mu? Atıyorsunuz.
Atıyorum da sesim çıkmıyor.
Hmm. Bunda sesin çıkacak artık Büşra'cığım.
Ah, bismillah.
Biz bunları artık taşıyalım.
İyi olmuş mu?
Masada görüşürüz arkadaşlar.
Şunun üstüne atsam biraz daha.
Ha, doldur da öyle. Artık hepimiz toplandık arkadaşlar. Çaylarımızı da koyuyoruz. İçerisi bayağı kalabalık.
Onları da çek hepsini.
Onlar mı <laughs> onlar çıksalar çekeceğim. Masayı çektim. Masanın resmini çektim sadece de. Yine de ama ses çıkıyor ya. Şimdi televizyon da açık, müzik de açtılar. Gençler coşuyor.
Bunun üstüne çay atayım ya da üstüne mi doldurayım?
Birazcık at. Ha, çok attıysan gezdir üstünü.
Üç kaşık.
Üç kaşık mı? Ha, at.
Bir kaşık daha atayım mı?
At üstünü de geri doldur. O zamana kadar da şu olur. Çayı içiyoruz çünkü. Hı. Yeter. Artık ben de burada videomu sonlandırayım arkadaşlar.
Her şey Esma açık bırak dedi de. Oh.
Ha, onun çocukları uyuyor.
Aa, dışarı mı çıkmış? Hii, merdivenle iyi hiç akılmamış.
Hii. Allah seni. Çocuk dışarıya çıkmış vallahi. Dış kapı çıkmış.
Bizim Zümra.
Neyse arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalıma destek olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Desteklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Çaylarımız da çok güzel bir fotoğraf alayım. Kapatayım. Hoşça kalın.